Ciddi yüzüyle tanınan bir sürü politikacının bir anda içgüdüleriyle hareket etmesi hep ilgi çekmiştir. Üstelik sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok ülkesinde. En unutulmaz kavgalardan birisi Rusya'nın Karadeniz filosunun iki bin kırk iki yılına kadar Ukrayna'da kalmasıyla ilgili antlaşmanın tartışıldığı oturumda yaşandı. Yumurtaların atıldığı kavgada güvenlik görevlilerinin Meclis Başkanı Volodymyr Litvin'i yumurtalardan koruma çabaları tarihe geçti. iki bin dokuzda Kore parlamentosunda bütçe için yapılan oturumda tartışma çıktı. Önce kadın milletvekilleri birbirine girdi, arkadan erkekler kavgaya karıştı. Son olaraksa bütün meclis bilinmeze doğru koşmaya başladı. Uzak doğulu politikacıların kavgaya meyli Tayvan parlamentosunda da kendini gösterdi. Mecliste iki kişi arasında başlayan sözlü sataşma meydan kavgasına dönüştü. Sebep kimi zaman uzlaşmazlık, kimi zaman fikir ayrılığı, kimi zaman siyasi hamaset. Meclis kavgalarında aslında bir sebep olması gerekmiyor. Yüz binleri temsilen parlamentoda bulunan bir politikacının yüz binler adına mı yoksa sadece kendi adına mı kavga ettiği ise ayrı bir tartışma konusu.